Selam millet, ben Şefik ve bu da Poly Bridge 2 yeni oyunlardan biri. Bir önceki oyun 2016'da çıkmıştı ve ben neredeyse hiç oynamadım ama yeni oyun gelmişken bir oynayayım istiyorum. Zaten bilenler biliyordur, bir köprü inşa etme oyunu ama fizik kurallarına dayalı bayağı da gittikçe zorlaşan, insanı delirten bir oyun. Oyunda neler var onu bir göstereyim. Bir kere fizik motoru vesaire her şey yenilenmiş, onları geçiyorum. Oyunda 4 farklı dünya var. Çamlı Dağlar, Hararetli Geçit, Sakin Vaha ve Kızıl Kanyon. Gördüğünüz gibi oyun Türkçe. Burada da farklı farklı bölümler var. İlk dünyadaki 15 bölüm bitirdim, 16'yı beceremedim. Bitirdiğinizde zaten seviye tamamlandı yazıyor. Bu dolar işareti size verilen bütçeyi aşmadığınız anlamına geliyor. Bir de oklar var. Bu da bütçe dahilinde köprüyü yapıyorsunuz ve hiçbir şey kırılmadan bölüm sonlanmış oluyor. Bunu ifade ediyor. Oyunun bölümlerinde ilerledikçe farklı malzemeler kullanıyorsunuz. Yol tahta derken çelik giriyor işin içine. Sonra yay geliyor. Sonra hidrolik geliyor. Hani açılır kapanır köprüleri inşa edebilmek için. Bunun dışında atölye var. Steam Workshop'tan, atölyeden yeni bölümler vesaire indirebiliyorsunuz. Bir de Sandbox modu var. Kendiniz bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ben hemen şöyle becerebildiğim bölümlerden birkaçını tekrar oynamaya çalışayım. Size göstermeye çalışayım. Basalım. Arabalar bayraklardan önce kontrol noktalarını toplamalıdır. Yani burada diyor ki bu arabalar giderken etrafı temizlemelidir. Şimdi ben burayı bir sileyim. Bu oyunda ne yapılıyor onu göstereyim. Şimdi iki tane aracımız var. Biri A1, biri A2. Bunların karşı noktalara gitmesi lazım. Öncelikle buradan yol seçiyoruz. Güçlendirilmiş yol da var ama aradaki farkı şu an bilmiyorum. Bakalım. Fiyat farkı var tabi de. Mesela şuraya kadar bir gidelim. Şuradan da aynı şekilde bir yol çekeyim. Niye bu kadar çirkin oldu? Çünkü tam orta değil galiba. Bir tane de buna yol çekeyim. Bunu da bağladım. Bu arada evet yanlış malzemeyi kullandım. Şöyle yolu tamam. Güzel. Bundan sonra mesela şuradan bir çelik desteği verebilirim. Onun dışında burada klasik ayakları yapıyoruz. Ayaklar şunu bir geri alayım. Tabii köprünün dengesini sağlıyor. Çok da yüksek yapmaya gerek yok. Taşıyabilmesi için gerekli açıları vermek yetiyor. Buraya yetmedi. Şunu bir tık kenara çekeyim. Şu tahtaları bir bağlayalım. Güzel. Bir deneyelim. Taşıyor mu? Üst taraf bir şekilde taşıdı. Yani güzel oldu. Aşağıyı halletmek lazım. Onun için de şöyle bir ayak yapsam.
Ya bu biraz garip oldu aslında. Şu fazla oldu. Bir fazladan bir şey çıktım. Zaten hizalı, mesela simetrik yapmak istediğiniz zaman oyun çok yardımcı oluyor bu konuda. Tam simetriğini yapabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Bir deneyelim bakalım. Alt taraf taşıyacak mı? Olmadı. Taşımadı. Acaba diyorum şuraya bir ek parça mı eklesem? Bir de şurayı da şöyle çapraz bağlasam. Bakalım iş yapar mı? Biraz da zoom in yapayım. Gördüğünüz gibi enfes bir köprü. Hiçbir sorun olmadı. Bütçeyi de aşmadım. Bölüm bittiğinde diğer oyuncuların nasıl çözüm bulduğunu da izleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir alan olmuş. Biraz fikir almanızı sağlıyor. Onun dışında şu an niyeyse yüklemedi ama leaderboard'u da görebiliyorsunuz. İnsanlar nasıl bitiyor? Mesela 8572 dolara bitiren var bunu. İnanılmaz. Yani ben 10.000 dolar daha harcadım sırf burayı bitirebilmek için. Onun dışında yine buraya gelelim. Örneğin burada az malzeme kullandık. Bir açılır kapanır sistem kuruyorsunuz. Yine ben bunu şöyle bir sileyim. Burada olay ne? Burada olay tabii ki gemi geçecek buradan. Bu gemi geçerken bizim yolumuza çarpmaması lazım. Şöyle bir bağlantıyı ayırıyorsunuz. Şöyle ben hep aynı modeli yapıyorum genelde. Tamam. Şöyle aynı hizada. Mesela bunları ben başta uzun yapıyordum. Yani yüksek yüksek yapıyordum. Sonra fark ettim ki boşuna para harcıyorum fazladan. Ne gerek var? Bu şuradan görmez. Şöyle yapalım. Şöyle yapsak mesela. Değişik bir şey deneyeceğim. Normalde ben bunu çözmüşüm tabii de. Acaba diyorum buradan şöyle bir uzunluğu koru. Bu burayı kaldırır mı onu düşünüyorum. Şunu da koru diyelim. Evet. Şu üst tarafı bir birleştirmem lazım. Bir de burayı birleştirelim. Bence bu çökecek. Bu yeterli değil bu sistem ama. Zaten şurada parça koptu. Onu düzgün yapamamışım. Aa, bir dakika, orası ne oldu öyle ya? Orada bir parça eksikliği oldu. Şunu bir silelim. Şunu da silelim. Tamam. Ha, yok. Büyütmen lazım onu. Bu şekilde kaldırman lazım. Köprünün kalkmasında sıkıntı yok. O çarpmadan geçer. Yol aracı taşıyacak mı? Araç da çok küçük aslında. Bu ilk bölümlerde bir tık daha kolay oluyor bunlar. Bence motor geçer oradan ya.
Çok küçük bir şey o. Hafif. Aynen çiçek gibi oldu bakın. Mis gibi köprü yaptım. Güzel. Başka ne var? Farklı bir şey olması açısından. Mesela ip. Daha doğrusu ip denmez, bunu halat dememiz gerekiyor. Buraya da bir şuraya kadar geleyim. Hatta sonuna kadar gidebilirim. Klasik bir yol yapıyoruz. Yine halatlardan, tahtalardan bir destek birimi. Bu kadar yüksek yapmama gerek var mıydı? Bence yoktu ama şöyle bir düz çözümler bunlar. Şimdi ben çok bodoslama yapıyorum. Buraları bitirdim. İlk bölümlerde biraz daha kolay. Gerçi bazı bölümler delirtiyor ama bitirdiğinizde mesela şuraya kadar gelelim. Buradan da şuraya kadar gelelim. Burası ortası mı? Galiba tam ortası. Şuradan bir ip bağlasak. Bir de buradan bağlasak. Hadi bunu da bağlayalım. Bakayım taşıyor mu bu bunu? Taşıyor ama araç çok ağır. Burada gerginliği de görebiliyorsunuz. Kolay oldu. 18.000 dolara burayı da hallettim. Böyle mi yapmıştım ilkinde? Başka insanlar nasıl yapmış? Bakın mesela hafif bir kemer yapmış. Tek bir yere bağlayan var. Enteresan çözümler var. Hatta bunları tıkladığımızda görebiliyor muyuz? Bir bakayım. O çok fazla farklı, yani gördüğünüz gibi oyunun fiziğini biraz anladıktan sonra insanlar çok yaratıcı çözümler bulabiliyor. En son değil, bütçeye göre sıraladığımızda mesela en ucuz yapan nasıl yapmış? Bunlar çok önemli oyunu öğrenmek için. Bunları görebilmek çok önemli. Mesela 12.000 dolara şu nasıl taşımış ya burayı? Bir ip. Bütün yolu nasıl taşımış çok merak ediyorum. Şöyle baktığımda köprü var. Bunun videosu yok. Bunu görebiliyor muyum? Üstüne geldiğimde görebiliyor muyum? Göremiyorum. Galiba bunu indirmem... Ha bir dakika, onun videosu yok zaten. Ha mesela şu var. Bu bence uçurmuş. Yani bayrağa ulaşmış tabii. Köprü yıkılmadı ve araç hedefe ulaştığı sürece herhangi bir sorun yok. Burada halat kullandık. Bir tane zıplamalı bir bölüm vardı. Bakayım o nerede? İlk atlayış. Ha. Bu benim parçalanmadan yapamadığım tek görev galiba. Burada bir tane arabanın karşıya uçması lazım. Çünkü orayı dolduracak kadar parça yok. Çok büyük bir harita görüyorsunuz. Buraya yay falan koydum ben ama bir türlü olmadı. Şöyle bir zoom yapayım. Burada sıkıntı yok. Güzel uçuruyorum. İniyor. Ha, bunu da yapmışım. Vay be, yapmışım. Bunu nasıl yaptın derseniz şuraya bir yay kullandım ki ne kadar çok deneme yaptığımı görüyorsunuz. Burada zeminden destek kullandım. Bir bölüm daha var. Aslında şu uçuşu bir daha izleyelim. Bu arada kamera açıları da değişebiliyor.
Sanırım şöyle açılar da var. Farklı açılar. Direkt karşıdan da görebiliyorsunuz. Bitirdikten sonra bir tane görev, mesela dur kalk bölümleri var. Böyle bölümler de var. Şimdi burada çelik kullanabileceğim, çelik yok daha doğrusu. Dayanabileceğim bir yer de yok. Zemin de kullanabiliyorsun. Nasıl? Burada bir kayalık var gördüğünüz gibi. Bu kayalığı köprünün oraya değeceği şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bir zorlanma bir tık oluyor ama bakın herhangi bir sıkıntı olmadan, köprü de yıkılmadan, biraz da yavaş gidiyor tabii, riskli bu gidiş. Ama bunu da başarmış oluyoruz. Başka ne var derseniz bir tane zor bir bölüm yapmıştım ben. O bu muydu? Bu muydu? Bakayım. Karadan güçlendirme. Heh, bu da enteresandı. Bağlantı noktası yoksa başka bir yerden desteklemeyi dene diyor. Burada ne yaptım? Burada tek taraftan destek alırken aşağı doğru ayak yapmam gerekti. Neden? Çünkü bunu düz yaptığımda burası zaten onu tutamayacağı için burada bağlanacak bir yer yok. Bu aşağı çökecek. Şu şekilde ayaklar yapıyorsunuz. Hatta şöyle yandan göstersem daha iyi. Bu burayı dengeliyor. Yani buradaki ağırlığı itiyor. Zaten gerginliği de görüyorsunuz. Bir daha açayım hatta. Pardon, bir sonraki bölüme gittim. Bu neymiş? Ha, bu da kademeli. Bu kırıldı. Burada bir duraksama var. Sonrasında iki araç üste gidiyor. Birini üste birini altıya alıyorsunuz. İkinciyi çok komik geçirdim ben. Böyle zıplayarak. Bir de üçüncü araç var. Üçüncü araç da aslında aşağı gitmesi lazım ama niyeyse benim köprü bir kalktı. Burada mantığını çözemedim. Üçüncü araç bu şekilde <laughs> karşıya geçmeyi başardı. Gerçekten anlamadığım mekanikleri var. Çünkü zaman alıyor. İlk oyunda oynamadığım için zorlanabiliyorum. Bunun dışında bölgeler değişiyor gördüğünüz gibi. Hatta şurada bakalım farklı malzemeler var mı? Bir de onu göstereyim. Çünkü oyuna yol ve tahtayla başlıyorsunuz. Çelik ve halata geçiyorsunuz. Sonraki bölümlerde yay da kullandık aslında burada. Hatta şöyle bakayım farklı bir şey var mı? Yol, tahta, çelik, hidrolik, halat, kablo, yay. Farklı parça var mı diye bir arayayım. Hani oyunda başka bir yenilik geliyor mu diye. Daha doğrusu yenilik derken bu malzemelerle bütün çözümleri bulmamızı istiyor ama muhtemelen bütçeler falan azalıyor olabilir. Bakın D1 yukarıdan geçireceğiz muhtemelen ama 45.000 dolar inanılmaz büyük. Benim yapamadığım bölümde şu bu arada. Muhtemelen şimdi yapamayacağım ama çok büyük bir köprü. Buradan karşıya geç çok da iyi para veriyor. Ama ben bunu bağlayamamışım. Niye? Bir şöyle bir bağlayalım bakalım. Şöyle bağlayalım. Burada ben şeyi de kaçırmışım. Buraya bağlanır mı? Bağlanıyor. Aslında çok fazla bağlantı yapabiliyorum ama burada ağırlığı kaldırmayan bir şey var. Şu ayaklar olabilir. Şurayı bağlasam orası duruyor mu? Duruyor. Mesela burayı halletmişim. Hatta aracı da kaldırıyor. Onda da sıkıntı yok.
Ama burada ciddi bir ağırlık biniyor. Bunu benim çözmem olmaz öyle. Benim bunu çözmem bayağı bir zaman alır diye düşünüyorum. Bakayım bağlayabiliyor muyum? Yok. Şöyle bağlayabiliyorum. Onu bağlayamıyorum. Ben burayı yapmışım. Yarıda bırakmışım. Çünkü becerememişim. Pes etmişim. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Şuraya da bir çelik koyalım. Şu ortadaki ağırlık muhtemelen buradaki ağırlık oraları çekiyor. Gerçi ilk tarafı fena yapmamışım. Ama en nihayetinde tamamını çökertiyor ve bir işe yaramıyor. Araba da garibim hala gitmeye çalışıyor ama gidemezsin. Mümkün değil. Hatta ben seni hızlandırayım. Sen mümkün değil, buradan gidemezsin. Buraya o izlediklerimdeki gibi bombeli bir köprü yapılabilir. Yani şöyle düz değil de hafif eğimli. Belki orada bir ağırlık dağıtılabilir. Diyelim hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu bölüm benim geçemem gibi. İpucuna basıyorsunuz. Burada size bazen ipuçları geliyor. İşte üçgenler yüklerin köprü boyunca çökmeden dağıtılmasını sağlayan en güçlü şekillerden biridir. Üçgen metodunu kullan demiş. Hatta buradaki var. Ben kısaya geçtim demiştim. Büyük üçgenler genellikle küçük üçgenlerden daha güçlüdür. Yani küçük bir arabaya taşıyorsanız sorun yok ama mesela bir otobüs taşıyorsanız biraz sıkıntı olabilir. Bunun dışında bir yerde tıkandın ve yardıma ihtiyacın var. Harika veya komik köprünü paylaşmak mı istiyorsun deyip subreddit ve Discord sunucularına çağırmışlar ama dediğim gibi şeyden de işinize yarayacak bilgiler edinebiliyorsunuz. Bölüm bittiğinde çıkanlarda olduğu gibi. Bu arada izleme aracı neymiş? Allah bu. Ha, yok artık. Eğimli de mi oluyor? Ha, bu da daha detaylı bir açılandırma ve şey, bu beni şimdilik aşar. Ben sadece şu üçgen metodunu bir deneyeceğim. Bir denemiş olayım. Hani pes etmiş olmayayım. Şuradan buranın ortası neresi olur? 1, 2, 3, 4, 5 parça. Hatta sanırım tam ortası burası. Değil mi? Doğru yaptım. Böyle takıntılı insanlar için benim gibi bu oyun çok ciddi bir zaman öldürme aracı olabilir. Şu üçgenleri yapacağım ama bunlar yetmeyecek. Çünkü çok uzun bir köprü. Onu oradan alabiliyor muyuz? Evet, aldık. Muhtemelen o şekilde açılar işaretliyorsunuz. Oralardan yani çizimi yaptıktan sonra kullanıyorsunuz gibi bir durum var. Şunu bir yapalım. Şuradan da çelik bir bağlantı. Bence bu yetmez ama bu kadar hızlı çökmesi nedeni zamanı hızlandırmış olmam. Şimdi bir tık daha yukarı çıkacağım. Bir kat daha yapacağım. Aslında çok para var. Bölüm sonu olduğu için bölüm sonu canavarı gibi bir köprü. Bir de büyük üçgenler daha güçlü oluyor demişti. Ben çok küçük bir üçgen yaptım.
Bence bu da benim kitleyen şeylerden biri. Bu çökecek. Aslında çökmüyor ama bu direkt çökertecek onu. Aynen, bunun ağırlığını taşımasına imkan yok onun. Şöyle bağlasak. Sonra bir de bunu bağlasak. Bir daha deneyelim. Yok, şurada zaten çok ciddi bir basınç var. Yani mümkün değil. Aynı şekilde aşağıdan da destek veriliyor anladığım kadarıyla. Bir kere yapmıştım. Bir kat daha çıkacağım. Hani oluyor mu diye. Bu oyun uzmanları izledikleri zaman muhtemelen diyecekler ki o iş öyle olmaz. Şöyle yapsan daha iyi olurdu vesaire. Muhtemelen öyledir ama şu an hala burada bir gerginlik var. Çok ağır geliyor. Ağır geldiği için de şöyle ekstra parçalarla gerginliği almaya çalışsam yok, hiç dayanmıyor. Oraya da bağlayamıyoruz. Burayı da bağlayamıyoruz. Araya acaba birkaç tane çelik mi çekmek lazım? Ondan emin olamadım. Mesela şunlar bir işe yarar mı? Çok mantıklı hamleler değil bunlar ama denemeden bilemeyiz. Burada bağlamadım. Ha bir dakika ya, ben burayı komple çelikle bağlasam. Hani ilk kısım ne kadar güçlü olursa belki o kadar destekler diye düşünüyorum. Tamam. Burada bağlamadım, bir bu kaldı. Hadi bakalım. Orada ben ne yaptım ya? Şunu bir alalım. Hı. Bu arada ben bütçeyi açtım ama denemek için şu an 6000 dolar açtım. Buradaki bu çelik kullanımının köprüye bir faydası oldu mu? Açıkçası oldu. Oldu. Demek ki burada birkaç tane fazla parçayı söküp bu işten sıyrılabilirim gibi duruyor. Ama ben bütçeyi bayağı aşmışım ya. Bu söktüğüm parçalar köprüye ne kadar zarar verecek ona da bakayım. Çok kilit parçalarmış. Güzel. Acaba diyorum şurası mı fazla oldu ya? Bir parçayı böyle tutup çekebiliyorsunuz. Bütçeden kısmaya çalışıyorum. Bir yandan da evet 50 bine kadar çektim ama bu yetmez bence. Bir de bu değişiklik nasıl bir etki yapacak köprüye ona bakalım. Burası niye koptu ya? Şu koptu. Onu kullanmayalım. Parça söke söke ilerliyorum. Fazla parçaları alıyorum. Gerçekten kilit bir parçaymış o.
Şunu söksek ve şunu söksek. Bir tık daha düşürdüm. Gerçekten bütün kilit parçaları sökmüşüm. Burada benim birkaç parça çıkarmam ve eklemem gerekiyor ama onları acaba diyorum ki şimdi şöyle ekleyeyim. Bir sağlam dursun, aradan parça almayı deneyeceğim bir de. Karşıya gider hale getirsem yok. Muhtemelen benim şurada sildiğim bir parça, bakayım. Bu karşıya götürmüş müydü? Tahtalardan sökerek kurtarmaya çalışacağım. Köprü çalışırsa çalıştı. Mesela şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mesela şunları alsam. Hatta şunu da alayım. Şurayı da temizleyeyim. Evet. Maalesef yetmedi. Parçaları geri aldım. Merkezden bir şey söksem olur mu? Hani üst taraf onu bir dengeler mi diye deniyorum. Aslında dengeledi. Buradan hareketle mesela şurayı temizlesem ve şurayı temizlesem. Bence bu direkt çökecek. Şurayı tutamaz çünkü bu kadar bir yer. Vay be, neredeyse oluyordu. Şu dur, o parça biraz fazla oldu. Çok az açtım. 500 dolar. Bu yetecek mi? Yapma be. Niye olmadı? Şöyle bir açı değişikliği işe yarar mı? Burada tam olarak nereye? Şuradaki ağırlığım acaba kaldıramadı, bakıyoruz. 500 dolarlık bir harcama bu köprüyü adam eder. Nereden alayım? Mesela şu ve şunu alsam. İki tahta beni kurtaracak.
Ama o iki tahta, o iki tahta değil. Bakalım. Şunlar acaba kurtarır mı? Onun simetri de bu. Hiç sanmıyorum. Çünkü çok kilit iki parça bence onlar. Aynen. İki parçaya iki tahta. Şunlar. Çapraz bağlantı belki beni kurtarır. Başardım. Karşıya geçtik. Bütçeyi aşmadık ve köprümüz de çökmedi. Çamlı dalları tamamladım. Videoya denk geldiği iyi oldu bunun. Yalnız şurada bir tane kırık köprüm var. Onu da bir ara çözeceğim diyorum ve buradan hemen ana menüye dönüyorum. Eğer oyunu sevdiyseniz Steam linkini aşağıya bırakıyorum. Alıp oynayabilirsiniz. Oyundaki bölümler dışında atölyedeki sayısız bölüme de erişebilirsiniz. Sandbox'ta da tamamen kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz ve insanlarla paylaşabilirsiniz. Durum budur. Bu videoda bu kadar. Almak isteyen linkten oyuna ulaşabilir. Artık başka bir oyun videosunda görüşürüz.